Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir YDS YÖKDİL soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bu videonun konusu eş anlamlı cümleyi bulma sorusuna yönelik arkadaşlar. Şimdi bu soruları çözmek için ne yapacağız biz genelde? Onunla ilgili size tiyolar vereyim. Şimdi öncelikle %100 birebir uyuşan cümleler de gelmeyebilir arkadaşlar sınavda. Siz en yakın cümleyi bulmaya çalışacaksınız. Bunu bulurken de bir gramer yapısına, zamana, modal verb var mı yok mu ona, cümle pasif mi aktif mi ona, özne var mı yok mu ona dikkat edin. Bağlaçlara dikkat edin. Genelde şıklarda size bağlaçların eş anlamlısını verirler. Örneğin obwohl, e rağmen biliyorsunuz. Onun eş anlamlısı da auch wenn'dir arkadaşlar. Buna yönelik gibi gibi eş anlamlı yapılar gelir sınavda ve kelimelerin eş anlamlısı gelir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Şimdi burada ne diyor? Damit neue Investitionen gemacht werden können, ist ein neues Kapital erforderlich. Dikkat edin, cümlem pasif, öznem yok. Yeni yatırımın yapılabilmesi için yeni bir sermaye gereklidir diyor. Bakın burada kimin yaptığı belli değil. Çünkü burada cümle hem yapılabilmesi için diyor. Hem pasif var hem modal verb var. Benim öznem yok. A şıkkında ise das Unternehmen beabsichtigt. Şirket niyetleniyor diyor. O yüzden A şıkkı gitti. B'ye geleceğim ve C'de de aynı şekilde burada bağlaç yok ki, yani damit var. Weil, çünkülü bir yapı yok. O yüzden eliyorum C şıkkını. Das Unternehmen var. O da olmaz. Eine neue Investition gemacht zu werden ist neues Kapital erforderlich. Burada da zaten şey verdi. Zu ver, of, şey verdi. Neyse, dikkat edin. Gemacht zu werden. Yeni yatırım yapılıyor. Bir de burada çoğul, burada tekil arkadaşlar. Ona da dikkat edin. <laughs> Orada bir kere hata var. E şıkkı gitti. Şimdi neden B? Um neue, şimdi damitli cümlenin diğer gramer yapısı anlamında umschreiben, yeniden rewrite yaparsanız nedir biliyor musunuz karşılığı? Umzu'dur arkadaşlar. Yani damitli bir cümleyi umzu kullanarak tekrardan farklı bir şekilde yazabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Bu konuları bilirseniz sizin için iyi olur. Belki bununla da ilgili bir ayrı video yaparım. Mesela eş anlamlı cümleleri çözebilmeniz için tiyolar isimli bir video çekerim. Mesela damit, umzu, obwohl, auch wenn, sonra weil, da. Bunlar eş anlamlıdır. Bunları veririm. Size de bir yol göstermiş olurum arkadaşlar. Evet, doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Bu bölümle ilgili sorular çözmeye devam edeceğim. Diğer videolarımı da göz atarsanız sizin için faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.